Arkadaşlar bugün deney yapıyoruz ama çok korkuyorum. Bunun içine bir şey koyduk.
Karbonat koyacağız, değil mi? İstersen şöyle getirelim.
Karbonat koyduk.
Sen sonra içindeki karbonatı dökersin.
Evet.
Acaba ne olacak?
Bilmiyoruz.
Hadi şimdi dök bakalım.
Ben korkuyorum ama neyse.
Korkma korkma.
Wow.
Ne oluyor?
Wow.
Balon gibi şişiyor.
Evet biliyorum. Ama bu yine söyleyeceğim. Anne unutma.
Tamam, yüzünü de gösterelim. Çok güzel bir deney yaptın.
Evet, çok güzel. Evet.
Vay Defne! İlk defa böyle bir şey görüyorum senden.
Çok güzel bir deney oldu.
Evet. Evet vallahi.
Çıkaralım bunu, sönsün.
Evet. Ay, ay, yavaş.
Dur yavaş.
Anne söndü. Anne söndü.
Tamam.
Oh no!
Söndü.